Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin'in çok güzel bir paylaşımı oldu ve Hande Erçel ise bu paylaşıma ilk önce kalp bırakmış oldu. Birbirine karşı çok istekli olan güzel çiftimizin esrarengiz görüntülerini sizlerle paylaşmaktayım. Oldukça güzel görüntülerimiz yine gözleri kamaştırıyor. Güzel oyuncularımızın her gün paylaştıkları bu güzel fotoğrafları seve seve izlemekteyiz. Evet arkadaşlar, sizler için her gün muhteşem fotolar paylaşmaktayım. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Eğer beğendiyseniz like ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. Hoşça kalın.